Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nihayet karşınızdayım. Ee, artık Eylül geldi ve e, eminim, inanıyorum başaracağım. <laughs> Düzenli video çekebileceğim diye böyle umutlu giriş yaptım ben bu aya. Neyse, çok uzatmadan alışveriş videosuyla karşınızdayım. Son zamanlarda neler aldım sizlerle onu paylaşacağım. Eskisi gibi kozmetik alışverişi yapmıyorum, yapamıyorum çünkü çok pahalı. Ee, ihtiyacım olan birkaç ürün aldım, sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Ee, ne yapıyordum? Ağustos ayı boyunca ne yaptım? Peki bunlar niye bu kadar durdu? Niye video çekemedim? Güneş kremlerini az önce çektim. Son kullandığım güneş kremlerini ve günün ikinci videosu bu. Ee, sürekli havuzdaydık. Kardeşim, çocuklar, ben yüzdük, oynadık, eğlendik. Güzel, keyifli bir yaz oldu. Artık hava bozuyor, havuza inmeyiz diye tahmin ediyorum. Ee, onun haricinde ne yaptım? Bir iki hafta oluyor. Saçlarımı boyattım. Ağustos'un yirmi üçünde boyattım. Tekrar böyle bir daha da açıldı. Daha böyle bir sarışın hale <laughs> geliyorum. Şöyle e, bir tatil planlıyorum. Tatile gitmeden de komple bir e, röfle yaptıracağım gene. Böyle oldu. Daha böyle sarışın bir insan oldum. Bu halimi çok seven de var. Hiç sevmeyip nefret eden de var. Ben memnunum. Şimdilik iyi, böyle hayatıma bir renk geldi. Bir değişiklik oldu benim için. Peki ben neler aldım? Hemen yanında bir kot pantolon var. En en sevdiğim mom jeanlerden, Mango'nun mom jeanleri. Yani şu dönem o kadar zor bir dönem ki bir aldığınız ürünü ikinciyi aynı fiyata bulmanız mümkün değil. Bu kot pantolonu birkaç ay önce dört yüz almıştım. Şimdi beş yüz kırktı. Ben aldığımda altı yüzün üstüne çıkmıştır muhtemelen. Çok bir özelliği olmayan taşlanmış siyah. Şöyle göstereyim. Mango'nun mom jean'i. Ee, ben bunları yaz kış çok giyiyorum. Çok fazla giyiyorum. Mesela bunun altında şunun koyu mavisi var. Öyle geziyorum. Birazdan dışarıda çıkarıp e, kırk beden giyiyorum maalesef. <laughs> Gene kilo aldım. E, kırk beden benimkisi. Böyle hafif likrası var gibi. Bir mom jean. E, Mango'nunkilerden memnunum. Güzel yani, çok böyle parçalayamıyorum. Hani iyi oluyor. Kıyafette bu vardı. Evet, bir de sıcak. Şimdi camları da kapatınca ve Bursa'da aşırı nem olduğu için bugünlerde sürekli saçlarımla oynayacağım. Yapışıyor çünkü her yerime toplasam da oynuyorum. Fark etmiyor. Size şu mükemmel güzellikte olan kutudan hemen bahsedeyim biraz. Eyüp Sabri Tuncer'den alışveriş yaptım. Trendyol üzerine kendi mağazasından alışveriş yaptım. Kendi online sitesi de vardır fakat denemedim. Trendyol üzerinden daha kolay geldi bana.
Tadam. Daha sonrasında daha küçük bir paket aldım. Onun içinden de ya onun daha farklı paketi çıktı. Çok güzeldi. Aşırı güzel yapmışlar şu paketleri, şu kutuları. Resmen cezbediyor sizi diyebilirim. Peki ben neler aldım? Ben e, Eyüp Sabri Tuncer'in el kremlerini çok beğeniyorum. Kolonyalarını çok beğeniyorum. Sıvı sabununu çok beğeniyorum. Onun haricinde çok ürünü kullanmıyorum. Hatta sıvı sabunum bitmek üzere. Önümüzdeki ay için tekrar bir alışveriş yapmayı planlıyorum Eyüp Sabri Tuncer'den. Ee, kolonyaları misafirliğe gittiğim yerlere hediye de götürüyorum. Değişik farklı kokular deniyorum. Bu hoş oluyor, güzel oluyor. Mesela bu gene bir kolonyası. Amber kokusu. Ee, kendi sitesinden toplu alışveriş yaptım. Yani içlerini hatta kitap ayracı olarak kullanabiliyorsunuz. Görme engelliler için kabartmalar var. Çok güzel. E, farklı kokularını çok seviyorum bunun. Dediğim gibi önümüzdeki ay içinde geri bir alışveriş yapacağım. Bunu gideceğim bir e, arkadaşıma hediye olarak aldım ve el kremleri. El kremlerine bayılıyorum. Gerçekten kokuları çok güzel. Çok güzel nemlendiriyor ellerinizi ve yağlı bir his bırakmıyor ve bakım yapıyor. Bence bu çok iyi bir olay. Ee, Soul Beauty'yi almışım. Summer Dream almışım ve bir de The Adventure almışım. Ee, farklı farklı kokuları var. Oopsie. Ambalajları çok güzel ve kokuları Victoria's Secret kokularına çok <laughs> benziyor. Ee, çok memnun kaldım el kremlerinden. Bunlardan da aldım. Paketlemeler çok iyiydi bu arada. El kremleri bunun içinde geldi. İşte kolonyalar bunlara sarılı geldi. Ee, herhangi bir şekilde zarar görmemişti. Tokam uçtu bu arada. Çok e, memnun kaldım. Çok güzeldi. Ondan sonra Skin Food'dan bir alışveriş yapmışım. Aman tanrım. Dediğim gibi kozmetik çok alamıyorum. Ee, iki tane temizleyici aldım. Temizleyicilerim bitiyordu. Duşta kullandıklarım özellikle. Yazın tabii sürekli duşta olunca yüzümü bunlarla yıkıyorum. Skin Food'dan aldım bu ürünlerden. Cliaderm geldi. Bir tane de e, Black Sugar Wash Mask Wash Off. E, şöyle tester ürünlerinden geldi. Skin Food'un kendi satıcısından aldım. Trendyol üzerinden. Şöyle Mugwort pelin otuydu. Bu da Wildberry. Şu berryleri ben bir öğrenemedim. İşte Burberry, <laughs> Blueberry, Wildberry. Bunlar bir şeyler. Yaban mersini herhalde bu da. İsminden çağrışım <laughs> yaparak böyle temizleyicilerini aldım. Skin Food'un ürünleri yani fiyat performans açısından bence gayet yeterli ve güzel. Bir tane pamuk atmışım buraya. Dün dün geldi paketim. Rossmann'dan alışveriş yaptım. İşte bulaşık eldiveni, temizlik eldiveni, bulaşık deterjanı, Bulaşık yıkamak süngeri. Onları aldım. Bir tane de pamuk almıştım. Böyle geldi. Açık geldi. Ben makyaj temizleyeceksem bunları çok kullanıyorum. İşte kırklı otuz beşli maxi petleri diye geçiyor. Organik olanlar. Dağılmıyor, bulaşmıyor, kokmuyor, böyle parçalanmıyor silerken benim hoşuma gidiyor. İyi. Şimdi ben unutuyorum bir de ne aldığımı. Arada bunlar çıkıyor. Pelin aksesuardan şunu aldım. Şöyle bir toka. Böyle toplayıp bayılıyorum. Hemen. Ee, rengine çok bayıldım. Hep bayılıyorum zaten bunlara ben. Şöyle. Oopsie. Böyle duruyor saçta ve zincir detayı bence çok güzel. Gördünüz mü bilmiyorum ama böyle toplamak için bir toka aldım. Fakat fakat ben bunu daha hiç kullanmadım bu arada. Görebiliyor musunuz? Üstünde buralarında soyulmuş çizik. Bunun için iadeye gitmek zor geldiği <laughs> için duruyor. Yoksa elli kere götürür iade ederdim bunu da. Neyse dursun. Alt tarafı bir toka. Başka ne almışım? Ha, şunları çok seviyorum. Şu lastik tokalarıma bayılıyorum. En bayıldığım lastik tokalarım. Şöyle kahverengi tonları aldım. Artık saçım daha açık renk <laughs> olduğu için. Şöyle. Ve e, şunlardan aldım. Olur da bir yerde görürseniz sakın almayın. Hiçbir işe yaramıyor. Şöyle lastik tokalar. Böyle kutunun içinde bunlar. O kadar kötü ki. Bir tanesini kullanayım dedim. Kullandığım anda böyle parçalandı, bitti gitti. Evimin çok çok yakınında A yüz bir var. A yüz birden şu taraklardan aldım. Ben bunları e, geçen sene almıştım. Gene öylesine A yüz birde geçer, gezerken. Geçen sene bunlar on liraydı. Bu sene on üç lira olmuş. Tamamen şöyle, şöyle elastik bir tarak, Keops markası. Benimkisi iki renginde aldım. Ben bunun dediğim gibi geçen seneden beri kullanıyorum. Saçımı boyattıktan sonra ister istemez saç daha yıpranıyor, karışıyor, boya da daha sertleşiyor. Bır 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 bir sürü bir sürü bir şeyler. Bunlarla çok rahat açıyorum saçımı. Ee, duştan sonra ıslakken bile bunlarla çok rahat tarayabiliyorum. Yani zarar vermiyor. Gayet rahat böyle taranıyor saçım. Benim de görmüş olduğunuz hadi saçla tarayayım. Ee, çok böyle gel, karışıkken de bu şekilde tarayabiliyorum. Benim de acayip işimi kolaylaştırıyor. Çok böyle hırpalamıyor da saçımı. Gayet güzel. Özellikle saçları kıvırcık olanlara bunlar çok tavsiye ediliyor. Hani karışık dolaşmış kırılan saçları ayırmak için falan. Ya ben bir kere öyle gezerken almıştım. Sonra çok hoşuma gitti. Sonra görünce de bunları yedekledim böyle. Hatta tatile bile bunu götürüyorum ben. Gene bunu alacağım yani yanıma.
Bir tane saç fırçası gördüm. Ben fön çekiyor muyum? Şöyle bazen düzleştirici yapmamak için, şimdi boyalı saç normal saçtan daha çabuk yıpranıyor tabii ki. E, düzleştirici yapmamak için fön makinesinde böyle böyle kurutabiliyorum. Ee, yani kurutma makinesiyle kuruturken hafif fönümsü, düzleştirilmişimsi görünsün diye. Onun için bunu da A yüz birden aldım. O da on altı lira civarında bir şeydi. Yves Rocher'den bir alışveriş yaptım şurada. Benim doğum günüm altı Temmuz yerine altı Ağustos kaydedilmiş Yves Rocher'e ve işte bir ay alışveriş yapabiliyormuşsunuz. Bir ay alışveriş yaptığınızda Yves Rocher'den bir tane size hediye geliyor, doğum günü hediyesi. Bir aldığınız üründen e, bir artı bir oluyor. Yani bir alanına bir bedava kampanyası oluyor. Doğum günü kampanyanız bu. Fiyatlar indirimli fiyatlar değil, normal line'daki fiyatlarından. <sighs> Konuştum. Ben hediye olarak dudak lipstick'ini, dudak balmını seçtim. Ee, e, o kadar küçük yazmış ki onarıcı dudak balmı olarak geçiyor. Neyli olduğunu göremiyorum. Nemlendirici dudak bakım yağı. Bunu da kullanacağım. Ben bunları ekmek peynir gibi <laughs> kullanıyorum normalde. O yüzden sık kullandığım bir şeye, çok kullandığım bir şeyi tercih etmek istedim ki hani deneyimleyebileyim. Ve bir tane de böyle Bloom on Rouge parfüm tester'ı göndermişler. Ben neler aldım? Ee, ben de yeğenim de, küçük yeğenim özellikle kahveli duş jeline hastayız. Ee, şunu aldım, size gösterene kadar bir tanesi neredeyse bitmek üzere. Dediğim gibi bunlar bana birkaç yıl önce çok tahriş yapmıştı, rahatsız etmişti ama bu sene formüller değişmiş. Yani bu sene değişmemiştir. Formüller daha sonra değişmiş. Ben bu sene deneyimleyebiliyorum ürünleri. Beni rahatsız etmedi. Gayet güzel, hoşuma gidiyor. Bunun kahve kokusu bir harika. Bu kokuyu e, başka markalarda da kahve duş jeli aldım ama bundaki gibi yok ya, anlatamam. Vanilyalı bir kahve kokuyor. Harika. Dediğim gibi küçük yeğenim beş yaşında, daha okula yeni başladı dün. <laughs> Onunla beraber ikimiz kahveli duş jeli kullanıyoruz. Yaz boyu bunu kullandık. Çok da güzeldi ve gene bir alana bir bedava ürünler olduğu için, ürünler bu arada hepsi böyle havalı poşetlere sarılmış etiketleri var. Bunları ilk siz açıyorsunuz. Vücut losyonu aldım. Bir tanesi e, lavanta ve blackberry. Böğürtlen, blackberry böğürtlen, evet. Lavanta ve böğürtlen aromalı. E, bunu açmadım.
Oo, çok iyi kokuyor. Ben normalde vanilyasına bayılıyorum ama o kadar ağır kokuyor ki eşimin midesi bulanıyor. Zeynep Allah aşkına şunu sürme çok ağır dediği için ben de e, böğürtlen ve lavantalı aldım. Tatile giderken küçük refill şişeyi bunlardan almayı düşünüyorum. Bir tane de Hindistan cevizli almışım. Gene kendimi tutamayıp Hindistan cevizi vanilya kokuları benim için oh, mükemmel. E, her şeyde çok ağır koku seviyorum. O yüzden çok güzel benim için. Bunlar e, yılbaşı, yılbaşı değil, doğum günü olayında vardı. Neyse bu da burada dursun. Şimdi göstereceğim çok azıcık ürün kaldı. Ee, geçen sene yeğenim dedi ki git dedi mor cüzdan al. Kardeşim arıyor. Git dedi mor cüzdan al. İşte e, astrologlar böyle bir mor cüzdan zamanı açıklamıştı. Biz gittik mor cüzdan aldık. Bereket için. Mor parayı çeker olayı var ya. O cüzdan bana öyle güzel geldi ki. <laughs> Yani acayip bereketli oldu param. O yüzden bu sene de gene yeni bir mor cüzdan arayışı içerisindeydim. Geçen sene Derkon'dan almıştım. Bu sene de gene geçen sene aldığımın aynısını dedim alayım. Yani ona yakın bir şey ne olacak? Ee, değiştiririm. Bana mor yerine mürdüm yolladılar. Bu da mor tabii ki ama benim istediğim mor tam mor. Bu mürdüm. İşte şanslı rakamlar var, yaşam çiçeği var. Geçen senekinde böyle bir şey yoktu. Ben daha uygun fiyatlı diye bunu <laughs> tercih ettim. Ama bu istediğim değildi. Tabii ki bunu da kullanacağım. Şöyle içinde bölmeleri olan bir cüzdan. Ee, morun enerjisini seviyorsanız bu tarz enerjilere merakınız varsa mor gerçekten parayı çekiyor. Çok güzel. Ben de işe yaradı. Derkon'dan aldım. Çok memnundum. Bu yedek cüzdanım olacak. Sonra ben takıntılı bir tip olduğum için ben bu durumu kabul etmedim. Şöyle küçük bir tane mor aldım. Yani bu tam mor. Diğeri mürdümdü. Yan yana getirdiğimde farkı <laughs> görebilirsiniz. Benim için çok hayati önem taşıyor bu. Küçük çantalarımda da rahat kullanabilmek için işte çapraz çanta takıyorum ya da e, yani bir yere gideceksem kocaman çanta doldurmuyorum. Her zaman küçük cüzdanlar daha işime geliyor. Bunlar bu arada tamamen deri. Derkon'dan aldıklarım da, Karalı'dan aldıklarım da. Şöyle Karalı'nın bu da. Deri. Karalı'yı bilenler vardır belki. Eski bir deri markası. Erkek, bayan cüzdanlar, kemerler falan. Neyse. Ben morunu buldum tabii. Bu böyle. Küçük çantam için aldım.
Bunların zamanı var, hemen kullanamazsınız. Astrologlar diyecek kullanın, ondan sonra kullanacaksınız. Şöyle bozuk para koyma yeri var. Bunlar şaka bu arada yani. Ee, ne zaman isterseniz kullanın, enerjisine inandıktan sonra her şey işe yarayabilir. Şurada da şöyle fermuarlı bozuk para cüzdanı bölümü var. Sonra bu olmadı diye eşim çok ezikledi beni, acıdı bana. Gittim gene Karalı'dan büyük bir tane mor aldım. Şöyle. Buna bayıldım. Bu gerçekten çok klas ve hoş bir cüzdan. İki bölümü var. Şöyle bozuk para, para işte kart bölümü. Gene burayı açıyorsunuz. Burada da para koyabilirsiniz. Burada da kartlarınız, ehliyetiniz, benim gibi nüfus cüzdanınız falan filan. Arkası da böyle düz. Bunları aldım. Yani bu tamamen dediğim gibi sizin inancınız ve enerjinizdir. Hani para çeker, bende işe yarıyor. Son olarak dün mü? Yok, birkaç gün önce gelen parfümden size bahsedeceğim. Evet, havaalanından tekrar alacağım ama günlük kullanmaya bunlar benim için daha uygun oluyor. Çünkü günlük kullanmada Armani ya da Chanel kullanmak istemiyorum. Onlar daha özel parfümlerim. Günlük bunlar daha iyi. Zaten bir taneleri şöyle koyuyorum. Gene Beauty'yi bitirmiştim şunu. Onun yerine bunu aldım. Şöyle bir tane cüzdan, e, cüzdan. Bir tane parfümleri öyle koyacağım. Bu da Eternity'si. Hafif kokular. Çok ağır kokular değil. Çok benlik kokular da değil. Mesela herkese, kız kardeşime de sordum, eşime de koku nasıl? Güzel ama hiç senlik değil, çok hafif senin <laughs> için dedikleri bir koku. Daha ters tutuyorum, daha çiçeksi bir koku. Evet, içinde hafif böyle bir vanilya var ama şeye benziyor, yani Beauty'sine benziyor. Çiçeksi, ferah, temiz kokan bir koku ama ağır koku seviyorsanız çok e, size uygun değil ama benim için günlük kullanıma uygun, ideal bir koku. Ne çok oynadım saçlarımla, gene terlemeye başladım. Son ürünüm de bu olsun. Güzel yani, vanilya kokusu da geliyor, hafif böyle bir musk, musk kokusu da geliyor ama daha çiçekli bir koku, hoş bir koku. Bu da böyle. Havaalanından da gene bulabilirsem kafama göre bir şey almaya çalışacağım. Bugünün ikinci videosuydu. Artık gideyim montaj yapayım ve bir an önce <laughs> videolarımı yükleyeyim ve yayınlayayım. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.